Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahından herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, neredeyim? Her zamanki gibi arsadayız arkadaşlar. Kuşlarımızı sabah antrenmanlarına hazırlamaya ve sizlere çekmeye için buraya geldim. Kuşlarımız gayet sağlığı, sıhhati yerinde gördüğünüz gibi. Maşallah kuzucuklarım yatıyorlar, oturuyorlar. Evet, gökümüz sonunda yumurtasını attı arkadaşlar. Benim uçan gökün Mutlu'nun duman dediği kuş. Dişisi yumurtlamış kızım. Gördüğünüz gibi maşallah yatıyor. Artık dede oluyoruz arkadaşlar. Buradaki ilk dede. Buradaki ilk yumurtamızı aldık. Uçan mavim de bu. Aslında bu koyu mavi arkadaşlar. Hani benim gök dediğime bakmayın siz. Uçarken falan e, gök dediğime bakmayın. Mavi bu aslında. Ben kısadan hisseden söylüyorum size sadece. E, Mutlu buna duman diyor. Gördüğünüz gibi duman mı? Mavi mi? Arkadaşlar yorumlarda şey yazmışlar. E, koyu mavi yazmışlar. Biz, biz, biz buna İstanbul'da koyu mavi diyorduk arkadaşlar. Ama ben videolarda gök diyorum. Biraz daha kısaltıyorum, öyle söyleyeyim size. Evet, bugün ilk uçuracağımız kuşumuz canımızın yavrusu arkadaşlar. Onu birkaç gündür uçurmuyorum. Onu uçuracağız. Daha sonrasında vakit kalırsa başka kuşları da atacağız. Tabii siz izler misiniz, izlemez misiniz bilmiyorum. Bu da bizim Arap'ımız. Arap'ımız da ensede biliyorsunuz. Dişisi yukarıda. Aslında bunları ben eşlemedim. Kendisi eş almış. O yüzden fazla şey yapmadım, ayırmadım yani, öyle söyleyeyim size. Ee, ne yapalım, ne yapalım? Şeyi bir atalım arkadaşlar. Şu kuşu bir atalım. Gel kızım. Bugün bir sürprizim daha var arkadaşlar. Sizlere göstermek istediğim. Şöyle bir bırakalım kuşumuzu. Kuşumuz dişi arkadaşlar. Daha yaşını almadı. Tam dur lan, hemen içeri gireceğim diye. Daha tam e, oyununu sökmedi demeye kalmadan kalktı zaten. Daha tam çökmedi arkadaşlar. O yüzden genç bir kuş. İşte böyle sabahları ufak ufak antrenmanlarla çöktürmeye çalışıyorum. Kuşumuz dişi, canımın yavrusu arkadaşlar. Birebir. Şu an hava oyununda. Havadan sonra Allah nasip ederse çökmeye başlayacak. Şu an sadece hava seferinde yani. Ufaktan ufaktan ama alçaltıyor. Durum o.
Havamız güzel. Kümesim de bitti arkadaşlar. İşte bir boyasını yapacağım. Allah nasip ederse. Bu, e, bu aralar biraz yoğunum. O yüzden pek ilgilenemiyorum kümesle. Sadece güvenliğini ve şeyini dışını bitirebildim. Yakında da boyasını bitirdikten sonra havalandırmasını da yaptım. Bir de şu önde havalandırması var arkadaşlar. Hatta kuşlardan birisi oraya gece tünemiş. Kuşa yel girmiş kanadına. O yüzden kanadını çırpamıyor. Açamıyor yani. Ona da ilaç tedavisi uyguluyorum. İlaç veriyorum ki kanadı düzelsin. Kuşumuz nerede bu arada? Aa, yükselmiş. De ben göremiyorum. Bayağı ileride uçuyor. Kanatları açıldıktan sonra tekrar sahalara dönecek. Evet, size sürprizlerimi göstereyim arkadaşlar. Bakın bunlar da benim sürprizlerim. Lan gelin şöyle bir gül cemalinizi görsünler. Gel, gel, gel cücük gel, gel hele gel. İlk defa dışarı çıkardım bunları da arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Tanıştırayım. Bunlar Junior Cano. Cano'nun torunu bunlar arkadaşlar. Oğlum. Bakalım nasıl alacaksınız maşallah maşallah. İnşallah satmazsak uçurmayı da nasip eder. Daha sarı tüyleri üstünde. İlk defa dışarı çıkardım arkadaşlar. Şimdi size ben bir şey daha açıklayayım hazır konusu açılmışken. Mesela bu e, yaştaki yavrunuzu sakın ha sakın benim gibi hata edip de şey yapmayın, tamam mı? Şimdi ben bunları niye çıkardım? E, buraya hani sizlere göstermek için, ama normalde siz sakın ha sakın folluğundan alıp yürütmeyin. Bu kuşların zaten şey şansı yok. Hani aşağı atlama şansı olmadığı için ben bunları koydum. Normalde şeydir. E, bunlar mesela yürüdü ya. Sizin de normal folluğunuz var. Folluktan aşağı atlayıverir arkadaşlar bunlar. O yüzden ne yapacaksınız? Folluktaki kuşu kesinlikle yere falan koymayın yani. Aşağıya koymayın. Öyle söyleyeyim size. Koyduğunuz zaman o kuşu da, bu, bu yavruları daha zapt edemezsiniz. Mesela bu kuşlar hani kümeslerimizde folluklar olur ya. Gel lan, seni görüyor, oraya geliyor zaten o da. Geç şurada dur. Al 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 al. İkiniz de burada durun. Al al. Şöyle bir durun durun. Burada durun. <laughs> e, folluklarınız olur ya arkadaş. Follukta yatıyor bunlar. Anneleri babaları kusuyor. Siz alıp onu yere koyarsanız bu kuşlar devamlı yere atlarlar. Ondan sonra büyük e, kuşlar bunları döverler. O yüzden benden size tavsiye, sakın ha sakın bu yaştaki kuşlarınızı aşağıya indirmeyin. Yere koymayın. Daha sonra zapt edemezsiniz. Devamlı yere inerler. Benden size tavsiye, bunu da muhakkak uygulayın arkadaşlar. Evet, kuşumuz biraz kanat ısıtsın. Hedefe kuş atacağım. Ondan sonra biraz daha böyle biraz Lan ben niye görmüyorum bu kuşu arkadaş? Neredesin lan? Ha şurada. Zoom yapmadığım için çok küçük görünüyor kuş. Bir de burası güneşli arkadaşlar. O yüzden pek seçemiyorum işin açıkçası. Havamız güzel. Ee, bayağıdır video çekmiyorum. İşlerim çok yoğun arkadaşlar. Çok mesaj geliyor abi video çek diye de. Ee, biliyorsunuz önce iş sonra hobi. Ee, o yüzden işleri bırakıp da oturup hani video çekmeye bir imkanım olmuyor. Oldukça da fırsat buldukça da çekiyorum. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Eskisi gibi şeyim de yok yani. Hani video çekme enerjim de yok. Niye bilmiyorum ama böyle seyrek seyrek atmak daha bir işime geliyor açıkça, ayıptır söylemesi. Her gün her gün video çekemiyorum arkadaşlar. Malum çalışıyoruz. Yazın yorgunluğu var. Bugün günlerden pazar. Etraf bayağı sessiz. Bakın şöyle. Hiç ses yok. Ölü şehir gibi resmen. Bir yandan da seviyorum yani. Burası çok böyle huzur dolu. Huzur veriyor bana. Dün şu ağacı kestik gördüğünüz gibi Mutlu'yla beraber bir güzel budadık akşam. Güzel bir görüntü oldu. Biliyorsunuz yavrular, yavru kümesi buradaydı. Buradan çalmışlardı. Kötü bir hatırası var diye burayı böyle komple temizledim. Gördükçe sinirim bozuluyordu. Kümesi de kaldırdık zaten buradan. Her şeyini. Dışını benim kümese kullandım. O iç, onun iç tarafı var ya, onun iç tarafını bunun dışına kullandım arkadaşlar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bir içinin boyası var. Onu da yakında şey yapacağım. Ee, onun da içini boyayacağım kümesin. Havalandırması falan çok güzel. Hem önden hem üstten havalandırması var arkadaşlar kümesimizin. Tahta değil bu arada. Dışının tahta olduğuna bakmayın. Ee, kümes tamamen sacdan yapılma içi. Ee, sacdan bir kutu düşünün. Anlatabiliyor muyum? Sadece kapısı var yani. Yeri, her yeri saç. Etrafına da straforla tahta döşedim ki e, yazın kışın hayvanlar rahat etsin diye. Merak eden arkadaşlar vardır. Üstü de aynı şekilde straforlu. E, kümesimiz gayet soğuk havalara dayanıklı, sıcak havalara dayanıklı. Dört mevsim bir kümes oldu. Bizim kuş nerede bu arada? Buradaymış. Şu otelde bir tane bozkirli yakalamıştım. Geçenki videolardan zaten izlemişsinizdir. Arkadaşlar kuşu uçuruyorum. Kuş güzel taklayı döndü. Güzel bir de bir dişi. Hızlı da uçuyor. Güzel oynayacağını da düşünüyorum. O hani taklayı çevirdikten sonra sizlerle zaten paylaşacağım. Bu ara atmacalar çoğaldı. Atmaca, aşırı derecede atmaca var. Hatta Ufuk abinin e, Araplarından bir tanesini aldı. Dün değil evvelsi gün.
Ufuk abi, Araplar arkadaşlar yüksek uçuyor. Bir de çok uçuyorlar. Ee, o da mesela kuşları dışarıda bırakıyor, gidiyor işe. Üç tane kalkmış. Ben de buradan izliyorum. O bana yakın olduğu için. Üç tane uçuyordu arkadaşlar. Üçü birden kalkınca hayvanlar bayağı yüksekti. Atmaca araya bir girdi. Bir tanesini aldı. Ee, kanadından yakaladı kuşu. Tabii gördüm ama mesafe çok uzak. O yüzden bir şey yapamıyorum yani. Bir şey diyemiyorum. Ya herhangi bir müdahale edemedik. Sadece baktım yani. Yanımdan doğru geçti hayvan. Biraz daha yüksekten, yani şunun biraz daha yükseğinden geçti. Baktım kanadından yakalamış. Hayvan çırpınıyor. Ses falan yaptık ama yok, nafile bırakmadı. Kargalar kovaladı. Peşine kargalar takıldı. Kargalar da bayağı bir atmacayı kovaladı. Dedim bırakır mı acaba diye. Hani bırakırsa düşerse gidelim alalım diye ama maalesef atmaca çok inatçı çıktı, bırakmadı. O yüzden ben de dikkat ediyorum bu konularda. Mümkün mertebe yavru da olsa tek salmaya çalışıyorum bu aralar. İki tane üç tane oldum mu direkt götürür arkadaşlar. Benden de bir tavsiye daha. Kuşlarınızı sabah erken saatlerde, özellikle atmaca olan yerlerde sabah erken saatlerde saldığınız zaman atmaca aç geliyor geceden. O yüzden sabah pek affı olmuyor yani. Her türlü kovalıyor kuşları. Hatta alabiliyor da bu gökdoğanlar sıkıntılı. Atmaca değil de atmaca yukarıdan alıyor arkadaşlar. Gökdoğan her yerden alıyor. Hızlı da uçuyor zaten kuşlardan. Yani o geldi mi korkun. Öyle söyleyeyim size. Yeter ya. Hedefe kuş atacağım. Yoksa video bayağı uzun olacak. Evet, sen gel bakalım bozuk. Sen de gel. Sen de atalım. Lan çık işte. Çık oğlum. Çık kızım. Çık yavrum. Heh. Ay maşallah. Hedefe gelin. Hedefe. Bunları şöyle bir hedefe kovalayayım da. Şu yerdeki gök mavi de arkadaşlar. Özkan vermişti onu. Kardeşiyle beraber. Kardeşinin işte kanadı tutuldu. Hayvan tam taklayı çevirdi. Kanadı tutuldu. Bu Erzurum mavisi diye vermişler de ben tabi bilmiyorum Erzurum mavisi nasıl bir şey, bir renktir. Doğru mu değil mi onu da bilmiyorum ama e, titrek kafa gibi. Bakın şöyle Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Kafayı görüyor musunuz? Kafa titrek kafalardan gibi. Kırık mı değil mi onu da anlamıyorum ama e, veren arkadaş Erzurumluymuş. Hemşerimmiş. E, otuz senedir bu kuşları besliyormuş artık. Ne yapacaklar? Hep beraber zamanla göreceğiz. Bu biraz küçük, öbürü taklayı çevirdi de öbürü de öbürü de şey yapmış. E, havalandırmanın önünde durunca soğuğu yiyince kanadı tutulmuş. Onu da uçurdum sabahları, ne güzel. Olmadı. Birkaç gündür öyle kanadı tutuk bir şekilde duruyor. Lan ne yapıyorsunuz? Ha? Ne? Yere siz şöyle biraz yere koyayım da güneşlenin lan siz. Hiç güneş görmedi bunlar. Nereye koyayım ben sizi? Şöyle koyayım, şurada biraz dolansınlar. Ayağımın altında ezilmeyin ha. Buraya da kuşu da kaçırıyoruz, bunlara bakacağız değil mi? Gel. Gel. Gel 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 lan. <laughs> Lan siz çakallar sizi. Çakallar sizi. E, e, ne yapıyorsunuz ne? Buraya bilerek koyuyorum ki diğer eke kuşların orada tık tıklayıp da şey yapmasınlar. Ne? Ne? Maşallah maşallah. Allah ne güzel yaratmış. Şunlara bir bakın ya. Ne? Ne istiyorsun ne? Oğlum ben sizin ananız değilim ki size yem mi vereceğim? Ne istiyorsunuz? Açlar ha. Bak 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 bak. Bak <laughs> dibime dibime geliyor. Ne istiyorsun? Bacağımın ayağı, ayağımın altını. Üşüdün mü lan? Üşüdünüz mü? Hadi birazcık güneşlenin hadi. Hadi güneşlenin. Ben de ablanızı çekeyim. Evet. Teyzeler uçuyor. Nerede uçuyor? Teyzeleri havada, kendileri yerde. Nerede ki? Ha, geliyor. Güneşlendiler ya, nasıl keyifliler. Nasıl keyifliler. Arkadaşlar bakın, o dediğimi unutmayın. Sakın ha sakın kuşlarınızı aşağıya indirmeyin, tamam mı yavrularınızı? Lan yürü git. Bu hiç durmuyor zıpır yerinde. Yürü. Kardeşinin yanına git hadi. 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 Ondan sonra her geldiğinizde böyle aşağıda görürsünüz. Bunlar kapalı yerde olduğu için arkadaşlar. Hani aşağı atlama şansları yok. O yüzden ben koydum. Yoksa hani normal folluklarında olsalardı, böyle inebilecekleri bir follukta olsaydı getirmezdim, koymazdım yani. Ben sadece göstereyim istedim. Yakında Allah nasip ederse bunları da burada izleriz, eğer satmazsam tabii. Daha bir sürü yavru var içeride arkadaşlar.
Aferin kızım. Fazla bir şey kalmadı. Az daha bir çökerse tamam olmuş demektir. Canon'un yavrusunu izlemek isteyen arkadaşlar vardı. Bu da onlardan bir tanesi. Buyursun izlesinler arkadaşlar. Lan. Bak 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 bak. He. Ne var orada? Abla mı var? Abla hasta. Bir kuş var da hasta olmuştu, oraya koydum arkadaşlar. Onu gördüler de geldiler. Ee, havamız da tam kuş uçurmalık bir hava. Ne yağmurumuz var ne rüzgarımız. Benim için yağmur yağsın da arkadaşlar. Rüzgar esti mi ben kuş uçurmuyorum. Yani hoşlanmıyorum rüzgardan. Hem bana iyi gelmiyor rüzgar, çarpıyor beni. Hem de kuşlar böyle sefer kuşu atıyorsun arkadaş. Hayvan bir sefere dalıyor, yirmi metre öteye atıyor kuşu. Yani anlamıyorum ben bir şey ama şey için ideal. Ee, yavru ve yavru ekesi kuşlar için çok ideal. Kanatları kuvvetleniyor. Ulan bu boz bununla eş mi almış? Sen niye onu gördükçe kalkıyorsun lan? Bak yerinde duramıyor kuş. Allah Allah. Ne yaptın oğlum sen benim canımın yavrusuyla eş mi aldın lan? Dana seni. Bu arkadaşlar bu yaz sonunda bir hastalandı. Hatta yazın sonlarına gelmeden bir hastalandı. Ölüyordu neredeyse bu uçan kuş. Ee, bu hem kurumaya girdi e, hem de ekol, yani yoğun ishal vardı kuşta. Düzelttim. Bu onun sonra kanat sesi gitti. Kanat sesi gelmedi. Yani kanat çırpmaya mecali yoktu hayvanın. Neyse iyileştirdikten sonra biraz kilolandırdım ben bunu. Daha sonra aslında bu kuş biraz daha önce sökülürdü de bu hastalık, hastalanması tabii beni üç ay falan bu kuşun e, geriye attı, öyle söyleyeyim size. Benim için yaşaması önemli arkadaşlar. Şimdi bazen şey yapıyorum. Hani ben kanat kuyruk makaslıyorum kuşları e, hastalandığı zaman. Bendeki mantık şu arkadaşlar. Yani öleceğine en azından dirisi dursun. Hani ben bu kuşu uçurmasam da en azından yavrusunu alırım. Mantık bu. Yani bazı arkadaşlar diyor ki ya bu uçum kuşunun niye kanadını kuyruğunu kesiyorsun? Ben hayatta kesmem. E kesmezsen ölür kardeşim. Ölecek yani hayvan. E ben ne yapıyorum? Kanadını kuyruğunu kesiyorum ki hayvan biraz kuvvetlensin, etine versin. Çünkü kurumaya girince biliyorsunuz hayvanlar zayıflıyor. Zayıfladığı zaman da ne oluyor? Pat gidiyor, ölüyor. O yüzden ben ya ilk işim e, kanadını, yani tehlikeli bir hastalıktaysa kanat kuyruk makaslıyorum komple. Hayvan etine birazcık yediği etine gelsin yani. Kanatlar çünkü çok enerjisini alıyor hayvanın. Ondan sonra aynı bunun gibi iyileştirdim. Bak bakın ben bunun bunun da kanadını kuyruğunu kestim. Daha sonra iyileştiriyorum arkadaşlar. Kuş sağlığına kavuşuyor. Eğer tüy dönemindeyse tüye giriyor.
Kendisi değiştiriyor kanatlarını. Tüy döneminde değilse hani düşmesini beklemiyorum. Zaten o kanadı kestikten sonra o kuruyor zaten. Kendisi atıyor otomatik olarak. Ben biraz daha hani normalde yapılmaması gereken bir şey ama ben çekiyorum kendim. Baştan beş altı T L'yi önce, öbürlerini daha sonradan çekiyorum ki birbirlerini erken tamamlasınlar. Tam zamanında gelsinler. Daha sonra çekiyorum. Hayvan kendine geliyor işte, böyle uçuruyorum. E bu kuş büyük ihtimalle de ölecekti yani. Ama şimdi gördüğünüz gibi Allah Allah'a şükür uçuruyoruz kuşu. O yüzden o e, hani kanat kuyruk kesmem diyen arkadaşlar bence bir kez daha düşünsün bu konuyu. Videoyu kapatayım bir güzel, birazdan bir güzel çayımı bir içeyim arkadaşlar. Bir kendime geleyim. Sabah saatlerinde valla sesim bile kart çıkıyor. Uyanamıyorum. Aferin kızım. Bol seferli olacak. Allah nasip ederse kuşumuz. Zaten bu döneminde de belli. Aferin kızım. İşte bu atımlara daha sonradan başlıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapıyor bu kuş? Atım. Yani bu kuş şu an kendine rota çiziyor. Öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi etapları şu. Kuş sıka giriyor ya. Bazıları da şey yapıyor. E, havada havada söküyor kendini zaten. Bazıları da çok sıka girer arkadaşlar kuşların. İşte o çok sıka girenler biraz tehlikeli. Havada sökülenler fazla yormuyor bir uçucu e, seyisi. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi sıktan çıktıktan sonra hayvan böyle havaya başlar oynamaya. üç atar, dört atar, o artık hayvanın kanına göre bir atar. Bazen bir kaptırır yirmi tane atarlar. Bu kuşundan kuşuna değişiyor tabii. Sıktan çıktıktan sonra havayı baş dedik, dedikleri hani olay. Havaya başlar oynamaya. Daha sonrasında onu biraz daha toparlarlar. Uçup uçup devamlı havaya oynamaya başlarlar. Yani uçar bir on dakika sanki havaya sefer yaparmış gibi. Yani sanki yere değil de havaya sefer yapıyor kuş. Ondan sonraki etapta da inmeye çalışırken aynı bu bozkirli gibi bu şu an e, şey etabında arkadaşlar. Bu seferden önceki etabında. Bundan sonraki etabı bunun oturması, yani çökmesi, gelip bu hedefe doğru rotasını çizip oynaması. Bu şu an son etaplarda arkadaşlar. Son bir etapta. O yüzden fazla bir şey kalmadı diyorum zaten. Ee, artık bu kuş rotasını çizecek. Diyecek ki artık ben buradan rahat inebiliyorum. Buradan geldiğim zaman hem de rahat inebiliyorum hem de güzel sefer yapabiliyorum diye bu şu an rotasını çiziyor. Her yerden gelebilir şu an. Şu an kendini belirliyor. Atımı da işte son etapta yapacak.
Zaten izlediğiniz gibi kuş güzel ama maşallah bir alçak bir yüksek geziyor yani. Ee, bu kuş aslında yavru şey yumurtasını da aldım ben bu kuşun. Şu an şeyde yavru çıktı. Büyüyor. İki tane Arap çıktı. Nasıl Arap çıktı? Bu kuş şu ben, deminki gördüğünüz Arap var ya, Konya Arap'ı. Onunla beraber bu eş almışlar. Tabii ben de o ara kuş çok işe gidiyorum, geliyorum, ilgilenemiyorum. Lan baktım bunlar eş almış kümeste. Dedim neyse dedim bari ilk yumurtasını atsın dedim. Daha sonra hani ilk yumurta normalde çıkmaz. Hani tutmuyor çünkü. Baktım bu yumurtlamış. Neyse ikinciyi de atmış. E, kuşları da uçurmam lazım. Buraya getirmek için. Bunları ayırdım arkadaşlar. Şeyleri aldım. Ee, yumurtaları aldım. Bakıcıların altına sürdüm. Dedim ki en azından bir deneyelim bakalım. Ulan bir baktım yumurtalar tutmuş. Damarlanmış falan. İyi dedim madem öyle damarlanmış çıksın. Bir çıktı iki tane Arap. Bakalım ne olacak. Canımızın torunları büyüyor. Boyuna tut, üretiyoruz maşallah. Geçen dün Face'te şeyi paylaştım arkadaşlar. Video paylaştım. Göküm uçuyordu. Gökümün seferini paylaştım. Gökümün seferini paylaştım. Şey, e, Arap aşağıda sorti yapıyor böyle kümesin etrafında. İki tane gökte sefere geliyor. Yorum yazmış arkadaşlar. Abi teke aldın kuşu niye çok uçuruyorsun veya kalabalık mı uçuruyorsun diye. Kalabalık uçurmuyorum arkadaşlar. Bu işe dün başlamadık. Onu bir belirteyim. Ben şimdi benim kuşları biliyorsunuz. Hani ayağını kesen kalkıyor. Bu aynı bununki gibi. Yere koydum zırt diye kalktı. Şimdi bu kuşların yürümeye de ihtiyacı var. Hani ben bunları kapalı kutu tutamam ki. Neyi çekiyorum onu da bilmiyorum ki. Havayı mı çekiyorum, kuşu mu çekiyorum bilmiyorum arkadaşlar. Güneş arkamda olduğu için. Şimdi ben bunları akşamları dışarı çıkarıyorum. Hani hem yemleyeyim diye hem de hayvanlar biraz gezsin. Psikolojileri çok önemli çünkü benim için. Kumru bu ara çok olduğu için arkadaşlar kumrular bir giriyorlar sanki atmaca gibi hayvanların üstüne dalınca hayvanlar ürküyor. Kalabalıklar bile ayağını kesen kalkıyor. O şekilde kaldırıyor, kalkıyorlar. Yoksa ben e, kalabalık kuş salmam. Salmıyorum yani. Ha yeni sökülen yavru olmuştur ne bileyim hani tam teke düşme, düşmemiş yavruları veya tek uçurmadığım kuşları kesinlikle iki iki salmam. Ama tabii bu hayvanların da dışarı çıkması lazım. Biraz yürümeleri lazım, gezmeleri lazım psikolojileri için.
O yüzden kumrular araya bir girince bunlar da atmıyor. Kumruların da inişini bilirsiniz. Atmaca gibi dalıyorlar. Aralarından iki tanesi bir kalkınca hepsi ürküyor zaten. Ayağını kesen kalkıyor. Geçen gün yedi sekiz tane birden saatlik kuş kalktı. Ulan arkadaş hava kararana kadar bekledim ya. Durum o yani. O konuya bir açıklık getireyim mi? Merak eden arkadaşlar şey de düşünüyor olabilirler. Ya hani bilerek mi çok uçuruyorum diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen isteğim dışı kalkıyorlar. Evet, kuş inecek. Yoruldu. Herhalde kumruların üreme dönemi inanılmaz derecede kumru var. Görüşürüz. Bizim Memo işe gidiyor. Hadi kızım. Geçen gün videoyu izliyorum. Videoda şey geliyor. Gacır gucur gacır gucur sesler geliyor. Bakın şu ses. Bak. Montumun sesi arkadaşlar. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, kolumu oynattıkça montun sesi geliyor. Abi, dön kuşlara bak, dön kuşlara. Lan! Ne yapıyorsunuz lan? Çok zorlanıyor. Azıcık daha şunları açalım. Az öteye gidin lan. Az öteye gidin. Hadi. Şöyle orta, ortaya doğru gidin. Ha sen de. Şöyle ortaya doğru, ortaya doğru. Ha. Tam çünkü buraya indiremiyoruz kuşu arkadaşlar. <coughs> Lan nereye gittin manyak karı? Çüş. Çok uzağa attı. Herhalde çok yoruldu kuş. Bir ağzına bakalım yorulmuş mu? Kız! Zilli sen ne işin var burada? Niye bu kadar uzağa indin? Yürü. Lan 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 lan. İner mi? Uçuşa geçti gerizekalı. Herhalde bu boz bununla eş almış. Bir an evvel onun yanına gideyim diye.
Neyse, sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Kuşumuz zaten iner şimdi. Aslında hedefe kuşu az koydum. Birkaç tane daha koysaydım iyiydi. Videoya like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. İlk defa izleyen arkadaşlar da abone olurlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yavrularımızı da maşallah demeyi unutmuyoruz.